Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Aralık ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için oldukça hareketli, aktif ve eğlenceli geçebilir. E, sosyal hayatınızın çok canlı olduğunu görüyoruz. Yay burcundaki gezegen hareketliliği arkadaşlarınızla daha fazla bir araya gelmenizi ve bazı grup çalışmalarınıza, çalışmalarına katılmanızı gerektirebilir ve bu alanlarda sizi destekleyebilir. beş Aralık'ta Mars sizin burcunuza geçecek, Kova burcuna. on iki Ocak'a kadar kalacak burada. Dolayısıyla enerjiniz artık yükseliyor. Son derece hareketli, e, girişken, cesur davranabilirsiniz. Biraz daha bireysel ve özgür davranma ihtiyacınız da artacak. Zaman zaman e, sizi sıkan, bağlayan ya da özgürlüğünüzü kısıtlayan e, koşullara karşı gelebilirsiniz bu süreç içerisinde. E, tabii ki iş hayatınızda çok daha aktif, sosyal hayatınızda da çok daha e, görünür hale geleceksiniz. Çok daha ilgi çekebileceksiniz. dört Aralık, beş Aralık ilişkiler konusunda çok destekliyor sizi. dört Aralık özellikle yeni bir iş girişimi için e, rahatlıkla e, başlangıç yapabilirsiniz. Venüs-Jüpiter üçgeni bir iş anlaşması, bir işbirliği, ortaklık için değerlendirebileceğiniz bir gün. beş Aralık, altı Aralık, on iki on dört Aralık yine aynı şekilde hem sosyal alanınızda hem ilişkileriniz alanında çeşitli şanslar karşınıza çıkarıyor. Yeni tanışmalar olabilir. Bu tanışmalar daha sonra önemli işbirlikleri haline gelebilir ya da özel ilişkiler haline gelebilir. Eğlenceli faaliyetlere, organizasyonlara, toplantılara, grup çalışmalarına daha aktif bir şekilde dahil olabilirsiniz. altı Aralık'ta İkizler Burcu'nda meydana gelecek dolunay aşk hayatınızda yeni bir dönemi başlatabilir. Ee, örneğin daha önceden başlamış bir arkadaşlık aşk e, haline gelebilir. Romantizm söz konusu olabilir burada. Çocuklarla ilgili, hamilelik, doğumla ilgili e, gelişmeler var. E, seyahate çıkabilirsiniz. Bir eğitime başlayabilirsiniz. Hobilerinizi geliştirmek için, kişisel gelişim için bazı kurslara katılabilirsiniz. Yeteneklerinizi, yaratıcılığınızı daha iyi ifade edebileceğiniz bir dönemde olacaksınız. on Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. on yedi Aralık'ta Merkür, yirmi iki Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçecek. Dolayısıyla ayın ikinci yarısından itibaren biraz daha içe dönük enerjiler söz konusu. yirmi iki Aralık'ta Oğlak Burcu'nda doğacak yeni ay kendinizi biraz dinlemenize, hem kişisel hem ruhsal hem bedensel sağlığınıza biraz ilgilenmenize neden olabilir. E, bu dönemde bazı sağlık şifa çalışmaları yapabilirsiniz, arınma çalışmaları yapabilirsiniz.
Ee, kısa bir tatil yapabilirsiniz. Biraz sosyal hayattan geri çekilebilirsiniz. Bu yeni ayla beraber e, çalışma koşullarınızda, günlük hayatınız, alışkanlıklarınız, rutinlerinizde bazı yeni düzenlemeler yapmanız da mümkün. Bir sağlık probleminiz varsa tedaviye başlayabilirsiniz. Ee, örneğin e, yirmi üç Aralık'ta Satürn Yay burcuna geçecek. Bu uzun vadeli bir etki iki bin on yedi sonlarına kadar devam ediyor. Bu dönemde özellikle sosyal yaşamınız ve arkadaşlık ilişkilerinizde biraz daha sorumlu davranmanız gerekebilir. Bu alanlarda da bazı sınavlarla karşılaşmanız mümkün sevgili kovalar. Lütfen yükselen burcunuzu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.